Canlarım, canlarım, merhabalar canlarım. Ha, benim torunum geldi. Gene dün akşam biliyorsunuz şey yapamamıştım, gelmemişlerdi henüz. <laughs> Göktü Paşam demiş, babaanneme ben tatlı alacağım demiş, tatlı alacağım demiş. Göktü Paşam şöyle tatlı almış, açamıyorum tek elimle. Burada pişmaniye var, baya yarısı var. Getirmişler, Allah razı olsun yavrumdan. Evet canlarım, hepiniz, hepiniz hoş geldiniz. Yeniden hoş geldiniz. Aynı gün içinde gene başlatıyorum. Çocuğum gelmemişti, şimdi geldi. Daha biri geldi, bir takım geldi. Şeyi de soracak olursanız Sevilay, dedesi Sevilay'ın hasta, Sevilay gelemedi. Dedesi, az bir dakika soracağım, hastanede mi? Hastaneden çıkmış, evdeymiş, annesinin yanındaymış. Dedesinin yanında kalacak biraz. Yani ya bu akşam kalacak dedesinin yanında. Kalsın, o da hasta. Aynı gün. O da aynen annemle aynı gün şeye gittiler. Biz hastanedeydik. Sevilay'a dedim ki, telefon açmıştım da. Sevilay, şeyi dedim, randevu dedim, ikiye randevu almıştım ha buraya. Dahiliyeden. Randevu dedim, iptal et. Annem hasta dedim. O zaman hastanedeydim ya. Ben dedim annemin yanındayım dedim, bırakamıyorum dedim. Yani randevuyu iptal ettim. Ettirdim. Sevilay almıştı randevuyu da. Ona iptal ettirdim. O da dedi ki tamam anne dedi. Benim dedem dedi bu gece dedi komada dedi. Kendinden haberi yoktu, acile kaldırıldı dedi. Ondan sonra o zaman o da hastanedeydi. Sonra o da kendine gelmiş, eve getirilmiş. Şimdi annesinin yanında dedesi, çünkü dedesi büyüttü onları. Anneannesi büyüttü, dedesi büyüttü, büyütmüş Sevilay'ı. Yani tabii ki biz gelin alırken dedesinden almıştık. Anneannesinden almıştık işte. Anneannesine de çok yanmıştı o. Anneannesi vefat etti ya, ona da çok yanmıştı. Dedesi zaten annesiyle birlikte duruyor. Dedesine de çok düşkün. Dedesi de onlara düşkün. Ondan sonra kalacağım demiş. Kalsın tabii ki.
Yani soran oluyor, merak etmeyin, gelinim iyi. Gelinimle oğlum da iyi. Biz de iyiyiz. Çocuklarımdan yana şükür bir sıkıntım yok. Bir de onlardan olsun. Allah korusun, dayanabilir mi insan? Bir de onlardan sıkıntım olmasın. Her şeyden sıkıntım var. Şimdi bunu sote yapacağım. Güzelce yıkayayım. Şu domatesin güzelliğine bak. Tamam, kışın domatesler tabii o beyazları var ya, onlar iyi olmuyor ama bu gerçekten domates kokuyor. Salkım domates. Evet canlarım, ben buna başladım. Videoyu editledim ama size bilmiyorum. Tabii bu video çektiğim günün ertesi güne gelecek ama diğer video aynı gün çekildiği için size geç gelebilir. Çünkü bir video daha çekiyorum. Evde kalmadığı için sizlere de dediğim gibi merak ettirmemek için atmak zorundayım. Bir de tabii ki kendi gelir kaynağım ekmek teknem bura olduğu için işimin ciddiyetini bilmem gerekiyor. O yüzden bazen böyle sıkışıyoruz işte. Biraz rahatsızdım ya, aslında sıkışmazdım. Moral bozukluğu oldu ya. Öyle yattım, bir günü öyle geçirdim, hiç çekmedim. Hiçbir şey yapasım yoktu çünkü. Enerjimi toplamam gerekiyordu yatıp ama. Enerjimi toplamam gerekiyordu. Yapacak bir şey yoktu o konu için. Evet. Sacda yapıyorum. Şimdi şunun bir tanesini kıyıp buna koyacağım. Kız gözümde bakışma oluştu.
Bu gözümde batışma oluştu. Acıyor, batışıyor. Geçen de o gözüm ağlıyordu. Canım bir tanesi de demiş ki, kız kalk yıka şu gözünü demiş. İşte ağlıyordu o göz. Ne yapacağım işte. Geçen sabah müzikli video koydum ya. Bir müziği yapmaya çalışayım. Kesmeyi bilmeyeyim ki oradan oraya. Onu konuştuğum yeri de müzik olmuş. Konuştuğum yerde müzik olmuş. Çok güzel oldu. Rengarenk oldu. Rengarenk. Bunu da güzelce buraya yıkadım. Ay bir de domates salatası yapasım var. Ay. Vallahi öyle de yiyesim var. Böyle bir de sanki böyle ay bak. Salkım salkım ya. Yiyesim var. Aziz Allah Celle Şanı, la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Akşam ezanı. Salçasını da koyalım bunun. Şimdi onlar gelmek üzeredir zaten. Birazcık biber salçası, biraz şey salçası, domates. Sarımsak da koydum tabii. İki diş de sarımsak koydum ona. Bir baş soğan.
Tamam yok, uzakta geldi. Tamam hadi bay bay.
Kim o?
Şey, şimdi limon var mı sende?
He. Hey, hey yavrum. Çekimdeyim.
Ha, bana bir şey az
He. Ne yapacağım yavrum?
ılık su yapacağım da Göktuğ'a.
He.
Evet, bu yeterince kavruldu. Şunu açalım. Evet, bunu güzelce yıkadım canlarım da şunu çıkaramadım. Aha da çıktı, dur. Aa, yıkadıktan sonra şey olmuş. Gevşemiş, iyi oldu. Evet. İlk defa bunu yapacağım. Ay ne rahatlık. Ay bir de şey yazmışsınız canlarım. Demişsiniz ki şeye tel sürün bak ağzı o zaman iyi olur demiş. Böyle bir şey yazılmış. Arkadaşım biri yazmış. Aa. Şimdi canlarım limonu sıkmamız gerekiyor ki şey olmasın, kararmasın. Size video atmaya çalışıyorum. Hem de bunu çekiyorum. Ama Messenger'dan sürekli şimdi arıyorlar, cevap veremiyorum. Çünkü çekimdeyim. Baharatlarını da koydum. Damak zevkine göre istediğim baharatı koydum işte. Biraz sulandıracağım şimdi. Şimdi yavaş yavaş pişsin. Onlar hala gelmediler. Evet, damadın elinde çorba. Torunun elinde. Seni görmez miyim ben hiç, seni görmez miyim verenime kurban. Burada da ha bu bayılayım onun. Ha bu tenceresine, takımına. Burada da pilavı. Şimdi onu da ısıtalım. Bu da pişiyor. Hadi masada canlarım sizlerle görüşürüz. Evet, salatamızı da yaptık böyle.
Dedim de bu
Ha kızım ekmeği getirmiş.
bayağı oldu geleli.
Ama şey.
Tatlı onlar da getirmişler ama bu ne, dondurma mı kız? Bu nasıl tatlı? Dur.
Ne?
Dur dur aç bir.
Ay yok yok, şey kurabiye bu.
Ha kurabiye mi o?
Hı hı.
Ha o çay yanına.
Ama çok güzel. Muhteşem kurabiye ama ben bayılıyorum bunları.
Çay yanına ha. İyi şeyler tatlı almışlar. Sen de kurabiye almışsın, iyi.
Bu kurabiyeyi çok seviyorum ben.
Kız gözüm benim çok kötü ya. Gözüm yanıyor ya. Şey acıyor.
Şunlar dolgulu, çok seviyorum.
Ben gözümden gitmem gerek. Evet çok güzel çay yanında. Tabii ben sınırlı yemem lazım.
Gel.
<laughs> Ben pazar günü yiyeceğim.
Bana tatlı getirdim. Tam yanına şey oldu.
He.
Çayla beraber evet harika.
Bu da evet tatlımız. Ha burada da tatlı var işte bakın.
Masaya oturayım.
Pişmaniye.
Ben dayanamadım, azıcık aldım.
Sen acık yedin. Ye kızım ye.
Gitti benim diyet.
Sen neye diyete giriyorsun Allah aşkına?
Bugün diyet bitti.
Senin neyin var?
Aa, olmaz mı?
Ha orayı aç, ha bu ışığı. Sen neyin var da diyete giriyorsun? <laughs> Benim oğlum, benim oğlum.
Kendimi yeni yeni toparlamaya başladım.
Benim oğlum bisküvi tatlısı istiyordu benden.
Evet,
Malzemesini de al diyor, <laughs> alacağım diyordu.
babası pasta falan var diye.
Var pasta falan evet alırız yarın bizde siz zaten.
Ondan dolayı.
Bu hafta sonu bizde değil mi siz hep?
Erkan sen ne kadar kalmak istersen kalabilirsin. Hafta sonu beraber kaç gün kalacağız dedi.
Öyle mi dedi? He.
Hafta sonu geçirecek miyiz dedi.
He.
Sen nasıl istersen dedi.
Oh çok güzel.
Bana bırak.
Çok güzel. Tamam. Artık o makineyi de ben dedim yerleştiremem. Sevilcan yerleştirsin. Oraya bir iki tane bir şey bıraktım. Çünkü çok çok yoruldum. Sen iyi yerleştireyim <laughs> onları. Aa, şey de mi aldınız? Ha, Fanta da almışlar. Mısırın da mı? Ha, ha fındık da getirmişler.
Şey darı unu.
Evde kendi fındıkları. He, mısır unu getirdi.
Bende çok fazla var ya.
He, yapılır gene ekmek ya. Elenir. Elenir yapılır. Sen tabakları ver bana. Evet ben koyayım.
Şu bardakları da koyayım.
Dur. Kızım abi boyum yetişmiyor. Aslında salatayı ona koyacaktım. Boyum yetişmedi.
Ama iyi onda şey yok ki.
Boyum. Tamam ona o zaman şey koyacağım. Pilav koyup ortaya koyacağım. Orada isteyen alır. Ya. Şey de verdim. Onu koymayayım.
Şaştım yani ben. Dedim sevgili abla içinde mi acaba?
Senin bardakların hep kırıldı mı?
Kırılmıştı. Makine hep kırıyor. Makine nasıl ben anlamıyorum ya. Düzgün de koyuyorum. Niye dönüyor? Su çok tanzikli geliyor. Ay haberlerde arda arda tetiğe bastı diye.
Ben haber izlemek istemiyorum artık ya.
Ben de rahatsız oluyorum.
Psikolojim bozuluyor.
Çok psikolojim bozuluyor. Millet birbirine saldırıyor. Yoldan geçen adam tutuyor, sen doktorun şeyine saldır. Arkadaşına kızıyor, arkadaşının evini ateşe veriyor, tutuyor. Sokakta önüne gelen şey, millet çıldırmış olmalı. Önüne geleni ateş atıyor. Al kızım. Millet çıldırmış olmalı. Bu kadar da olmaz. Hem çocuğum yemekleriyle geldi. Anam iş yapıyor diye. Benim çocuğum. Benim çocuğum, benim evin kızı, evin kızı olmalı işte. İnsanın, her insanın Allah ömürlerini versin. Kızın da erkeğin de. Kızın da oğlanın da, oğlumuzun da kızımızın da. Kızım ortaya koy. Herkes tabağına buradan alsın. Uy elim yandı.
Ama salatayı karıştırmadık değil mi?
Uy anam. Bu nasıl yanmaydı? He?
Salatayı karıştırmadık.
Tamam, salatayı da karıştıralım. Yalnız salata onun içinde nasıl karışır merak ediyorum.
Evet, onda karışmaz.
He?
Onda karışmaz.
Evet. Bunun altını azıcık daha ısıtalım ya. Yok, ısıtmadan ha bunu koyalım, ortaya koyalım. Evet. Anam millet çıldırmış olmalı. Az bak. Adam soygunculuk yapıyor hem de çayını da içiyor. Allah'ım ya Rabbim hadi. Bunu da şey yaptım. Öbür taraftan biraz verseydim. Öbür tarafa kalır.
Öbür tarafa da mı koysaydık? Evet canlarım. Ben şimdi burada veda edeyim. Hazır karşınızdayken bir daha gelemeyebilirim karşınıza. Çekerlerse gelirim de. Artık ondan sonra çayımız devam edecek. Bundan sonra şeyler devam edecek. Gene göstereceğim ama ben burada kendim veda edeyim yüz yüze olarak. Hepinizi öpüyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın videoları. Sizleri çok seviyorum. Allah sizlerden razı olsun binlerce kere. Ailenize huzur, sağlık versin. Allah'ım mutluluk versin. Sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. Şimdi göstereyim de masayı da göstereyim. Ve gene buna koyacağım ilerleyen şeyleri. Yani burada sadece yüz yüze bitiriyorum ama bugün bu akşamın içinden koyacağım gene. Haydin çocuklar, çocuklarım haydin sofraya. En büyük zenginlik evlat, çoluk çocuk zenginliği, aile zenginliği. Allah ailende hayırlısını versin işte. Evet. Ha ne olsun, afiyet olsun hepimize. Haydin. Şey soğuyor bak, bu soğuyor şu.
Buyurun.
Hiçbir işe yaramaz soğarsa.
Yemeğe. Bilmiyorum. 3 yarım bıçakladı. Öğleye yakın evindeki.
Evet, şimdi de makinamızı açalım. Makine tamamen doldu. Evet, canlarım, uzun süredir habına demlememiştik. Şuna bunu da istediler. Abi şeyde. Uzun süre ben dedim Sevilcan, bunu da uzun süre yapmamıştık dedim. Evet anne dedi. Gözüm çok sızlıyor ya bu gözüm. Bunu da çay yapacağız işte.
Anneanne.
Efendim.
Baksana şuraya.
<laughs> Buraya şeyleri dizdi, onu boyayacak.
Kahve zam gelmiş 1 lira yine.
<laughs> Ay kahveye zam gelmiş.
Ay ona da mı gelmiş? Eksikti.
Bir sürü her şey zam gelmiş. Markette dedi ki abla dedi marketçi. Bütün her şeyde yeni yeni dedi şu an yeni etiketiyle dedi asacağız dedi. Yeni harfiyat gelmiş. Zam geldi dedi.
Ekmeğe bile zam geldi. 3 lira.
Her şey zam geldi. Ne yapalım? Herkes nasıl yapsa biz de öyle yapacağız.
Bak benim torunlara. Bak o da burada, ha burada Azak. O da Azak, Azak. O da burada yatıyor. Kızım acıkmadın mı? Gelsene. Kızım tuvalete gidesin gelmedi mi? Gelsene. O da ha orada yatıyor. Bunlar da rahat bırakıyorlar onu. Sizinle oynasın orada yatsın. Ha orada yatıyor. Sevilcan. <laughs> Ha orada yatıyor. Siz geldiniz geleli. Bak şu an saat kaç oldu? Şu an saat
Yerinden kalkmadı ki hiç.
10 oldu mu şu an?
9.30'dayız sabah kadar.
9.30 herhalde he. Şu an abi saate kadar çocuk orada yatıyor.
Ben şimdi onunla fotoğraf çekeyim. Hiç kalkmadı.
Hiç kalkmadı gerçekten.
Gel gelene kadar.
Tuvalete gitmedi, mama da yemedi. Orada yatıyor.
Göbekle, göbekle.
<laughs> Oy. Oy tosunum, tosunum,
Burnu da yok ki.
Şey yapma.
tosunum, tosunum, tosunum.
Fotoğraf çekineceğim ben. Tamam yeter. Her gün görüyorsun sen zaten.
Benim tosunum. Ben siz yapamıyorum ki o da ben de. Dur çekin. Kızımla biraz sohbet ettik şeye karşı. Kaleye karşı birazcık oturduk. Çayımızı kahvemizi içtik. Bir de buraya mı geçmiş kız bu? Ha oradaydı, şimdi buraya geçmiş. Kız tuvalete gidesin gelmedi mi senin? Kız çişin gelmedi mi senin? Gel. Kız karnın acıkmadı mı? Haydi gel. Haydi gel. Haydi gel kızım gel. Haydi gel kızım haydi. Haydi bebeğim. Haydi bebeğim. Benim kızımı, benim kızımı. Oy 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 oy. Gidiyor orada yatıyor, gidiyor burada yatıyor. Kucağımda getirdim mama yedirmeye. Bugünkü gündür bak ha mama da ettim. Bak git mamanı yiyor. Bugünkü gündür ha odada yatıyor öyle. Mamayı unuttum. Kucağımda getirdim de mamanın yanına. Gittim mamasını yedi. Yürü mamanı ye yürü. Orada mama. Hadi orada. Bak. Yürü orada. Maman orada. Mamanı ye, suyunu içir. <laughs> Aksını yedim aksını. Aksını yedim aksını. Gece yarısı oldu, onlar yattılar. Saat şu an 12. 12.